Merhaba arkadaşlar. Eşofman kapşonlarında kullandığımız ipleri gösteriyorum. Bunun en pratik yapımını yani. Alt eşofmanlarda lastik yerine geçireceğiniz ayarlamalı ipler, elbiselerde tünel arasına geçireceğiniz ipler. Yalnızca bu penye kumaş için geçerli. 2 santim enliliğinde, 3 santim enliliğinde, 1 santim de olur enliliğinde penye kumaşı kesiyoruz. Düz boyu falan yok. Enine de olur, boyuna da olur, çapraz da olur. Ama yalnızca penye olması önemli. Kızım yapıyor bunu şimdi. Biraz yavaş yavaş yapıyor. Evet, penyemizi keselim. Düzgün keselim ki düzgün çıksın ortaya.
Oluyor mu?
Hı hı. Evet. Hiç dikiş makinesi kullanmadan, iğne iplik kullanmadan pratik bir çözüm.
İkisi de, ikisi de onu det, onu det. Sündür.
Evet, aldık ve güzelce esnetiyoruz. İki ucundan tutup esnetebildiğimiz kadar esnetiyoruz.
Göster.
Penye kumaşımızı gördünüz mü? Çok güzel oluyor. Evet. Esnetin. Kopmaz, korkmayın. Evet, esnettikten sonra bunu kapşon ipi, eşofman ipi dediğim gibi kol ağızlarına yapabilirsiniz. Elbise tünel yerlerine yapabilirsiniz. Kolay gelsin.